Arkadaşlar, bugün size felsefenin yeni bir hamle, yeni bir boyut kazanmasından bahsedeceğiz. Bu bahsediş bir yapay zeka ile bağlantılı. Felsefe şaşırtıcı bir şekilde çok etkili sonuçlar almamıza vesile oluyor. Felsefe öğreniminde, felsefe öğreniminde çok etkili sonuçlar alabiliyoruz artık yapay zeka ile. Yani e, felsefe öğrenmemizi kat ve kat e, arttırabiliyoruz. Nasıl? İngilizce videoları, e, İngilizce kaynakları e, zengin bir içerik halinde özet olarak özet alarak yapay zeka sayesinde öğrenebiliyoruz. Aynı zamanda yapay zeka ile e, öğrendiğimiz herhangi bir kavramı ya da konuyu geniş kapsamlı olarak e, yapay zekalardan, farklı farklı yapay zekalardan, yani burada bir yapay zeka değil, üç dört yapay zekadan o konuyu, o kavramı e, çok daha iyi öğrenmemize vesile oluyor. Hem kitap okuyup hem e, videoları özetleme avant, e, avantajına artık eriştik. Bu yönde e, çok güçlü adımları felsefen ile yapay zekanın kesiştiği noktadan çok güçlü bir e, öğrenme potansiyeli ortaya çıkıyor. Bu avantaj psikoloji sahasında da kendisini göstereceği aşikar. Yani artık psikologların da işi biraz zor gibi gözüküyor. Psikoloji öğrenmek isteyen insanlarınsa işi çok daha kolay olacak. Psikolojiyi öğrenmek e, yapay zeka sayesinde çok kolaylaşıyor. Felsefeyi öğrenmek çok kolaylaşıyor. Yeter ki o, bu alanlara açık bir zekanız olsun. Gerisi çok kolay bir şekilde gelecek. Ve ayrıca yapay zekanın geliştiğini de göz önünde bulundurduğumuz zaman çok daha verimli sonuçlar, halen şu anda bile mükemmel seviyelerde bir öğrenim söz konusu. Farklı farklı alternatiflerle ilerleyen zaman dilimlerinde çok daha gelişmiş bir öğrenme seçeneğine kavuşacağımız da kesin gibi artık ortaya çıkmıştır. Bu durum net olarak ortaya çıkmıştır. Abone olursanız seviniriz, mutlu oluruz.